Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Sahabiye Medresesi, Selçukluların çeşitli devlet kademelerinde görev yapmış ve başvezirliğe kadar yükselmiş Sayıpata Fahrettin Ali tarafından 1267 yılında Çeşme ve Mescit ile birlikte yapılmıştır.
Sahabiye Medresesi giriş eyvanı ve girişin karşısındaki ana eyvan olmak üzere iki eyvanı vardır. Batı duvarı alt kesimleri uzun yıllar yıkıntı altında kaldığından dolayı dış taşlarında erimeler oluşmuştur.
Yapıldığı günden bu yana birçok tamirat geçirmiştir. Bugün Kitapçılar Çarşısı olarak kullanılan yapı uzun yıllar medrese olarak da hizmet vermiştir.
Yapı Anadolu Selçuklu mimari geleneğine göre tamamen kesme taştan inşa edilmiştir. Dikdörtgen planlı, açık avlulu ve tek katlı olarak yapılan medresenin ön yüzü orta boy bir kervansaray görünümündedir.
Güneybatı cephesinin ortasında yer alan taç kapısının köşelerinde lotus yapraklı başlıklara sahip sütunlar bulunmaktadır. Taç kapısının üzerinde bulunan orijinal kitabı kırılmış, sonradan bugünkü Latin harfli kitaba yerleştirilmiştir. Taç kapısının bitiştiği ortadan bir sütunla destekli iki kemerli bir çeşmenin yer aldığı bilinmektedir. Bu çeşme onarımlar sırasında kırılmıştır.
Medresenin dışarıya taşan taç kapısı, geometrik şekilli işçiliği, dış kenarlarındaki zikzaklı süslemeleriyle dikkat çekmektedir. Yapı grubuna ait mescit yıkılmış, Kayseri'nin en eski çeşmesi olan Sahabiye Çeşmesi ise yol planlaması nedeniyle yapının giriş cephesinin doğu bölümüne taşınmıştır.
Medrese ile birlikte avluda bir de çeşme bulunmaktadır. Çeşme düzgün kesme taşlarla inşa edilip şu anda kullanılır durumdadır. 18. ve 19. yüzyıllarda geçirdiği onarımlarla asıl özelliğini kaybetmiştir.
Medrese ve çeşme günümüzde Büyükşehir Belediyesi'nin halka açık tesisi olarak değerlendirilmiştir.